Merhaba kızım, merhaba. Çimen'i yalan yok, çok özlemişim.
Anne ne yapıyor?
Valla ana da yanımda. Baktım Çimen'in biraz heyecanı da vardı. Ben de çok heyecanlıydım. Düşündüm taşındım, birdenbire çiçek aklıma geldi. Maddi imkansızlıklarla o duruma getirdiğim için çok sevinçliydim yani. <laughs> Hayatımı anlatsam belki 1,5 gün alır. Ben okumadığım için bana merak kalmıştı okumak. Onun için çocukları okutmaya çalıştım. Yeri gelince dışarıda kaldı, yeri gelince parasız kaldım. Doğuda hayvancılık para kazandırmaz. Niye? Mesrefi çok olduğu için. Bunun çobanlığı var, merası var, veterineri var. Valla ben hayvanların bana verdiği kazançla çocukları okula gönderdim. Ben buradan oraya kadar seni selam ederim, gözlerinden öperim. Arkadaşlarına güzel davranmak zorundasın. Büyüklerine çok saygı yapmak zorundasın. İnsan ne kazanırsa sevgi saygıdan kazanır yani. Hanım gel hanım. Oo, eline sağlık, bir de çay da getirmiş. Gel otur, gel yanıma otur. Çimen'in annesi, benim hayat arkadaşım.
Biz yani zorla okuttuk, eziyet çekti. Allah kimseye yani emeğini boşa götüremesin. Allah öğrenciye dua ediyorum. Yani işini rast getirsin.
Alo.
Alo.
Merhaba kızım, merhaba.
Merhaba baba, nasılsın?
Sağ ol, sizi sormalıyız kızım. İyisin inşallah.
Valla çok şükür ben de iyiyim baba.
Allah iyi etsin.
Alıştım buraya.
Allah kaza bela vermesin Rabbim.
Anne ne yapıyor?
Valla ana da yanımda.
Onda durumu iyi mi?
He, onun durumu da iyi.
Anne selam.
Aleykümselam Çimen, nasılsın Çimen?
Aleykümselam.
İyiyim anne, elinden öpüyorum. Sen ne yapıyorsun?
Sağ olun, ben de gözlerinden öpüyorum.
Okulu nasıl geçer?
Güzel gidiyor ya.
Dersleri.
İlk hafta zaten tanışmayla falan geçti.
Allah kolaylık versin.
Valla biz de gördüğün gibi her zaman beraberiz. İşte hayvanla uğraşıyoruz benle annen. Diğer çocuklar da okula gider.
İyidir. Benim kuzularım ne yapıyor kuzularım?
Valla kuzuları burada bakıyoruz. <laughs> Bakmak zorundayız.
İyi bak onlara.
Bakmak zorundayız.
Güzel bak onlara geleceğim, göreceğim.
İnşallah, inşallah. Haydi Allah'a ısmarladık, gözlerinden öpüyorum. Çimen'i yalan yok, çok özlemişim. İnsan kendi evladını çok özler ya. Zaten bir gün konuşmazsa ben rahat edemiyorum. <laughs> Ne yaptı, bugün ders çalıştı mı çalışmadı mı hep soruyorum. Okula gittiği günden beri hep takip ediyorum çocukları. Bütün çocukları okuyor mu okumuyor mu? İnsan bir işi yaptı mı hakkıyla yapması lazım. Şimdi ben hayvancılık yapıyorum, yayıyorum ama ben hakkını vermesi lazım. Vermezse ondan bir şey alamazsın yani.
7 tane çocuğum var, 7 tane de torunum var. Hayatımı anlatsam belki 1,5 gün alır yani. <laughs> Okumayla hep mücadele ediyordum. Bir de ben okumadığım için bana merak kalmıştı okumak. Okumak da çok güzel bir şeydir yani. Bilgi çok önemlidir. Onun için çocukları okutmaya çalıştım yani. Elimden geleni yaptım. Yeri gelince dışarıda kaldı, yeri gelince parasız kaldım. Yeri gelince servis parası bulamıyordum. Çocuklar yayan götürüp getirirdim. Yani hep okumaya destek oluyordum. Şimdi ben de liseye gittiği zaman okul açana kadar Aydın'a gidip orada otellerde çalışıyordu. Kışında okuyordu yani okul açıldığı zaman da okuyordu. Hep okuyordu, hep dershaneye gönderiyordum. Sağ olsun dershane sahibi de fazla para benden almıyordu. Yani durumu bildiği için yeter ki dedi senin çocuğun okusun, ben de destek oluyorum. Sınava girdiği zaman Muş'a gittik benle anası destek olmak için. Evden çıktık, okula doğru yavaş yavaş yürüdük. Nasıl anlatayım yani o şeyi anlatamıyorum. Sanki Muş hepsi benim olmuş. Kıza diyordum sen sakin ol. Yani kazansa kazanmasa dünyanın sonu değil. Yeter ki insan mücadele etsin, yeter ki okusun. Oraya gittiğim zaman baktım Çimen'in biraz heyecanı da vardı. Ben de çok heyecanlıydım. Düşündüm taşındım, birdenbire çiçek aklıma geldi. Hanıma dedim giden bir çiçek getireyim. Hanım bayağı kızdı dedi. Ne çiçek ne gerek var dedi. Dedim yok valla kız sınava giriyor, çiçeksiz olmaz. Ben gittim çiçek getirene kadar zaten bütün öğrenciler, gençler sınava girmiştim. Orayı terk edemedim. O kadar sevimliydim. Terk edemedim orayı. Bekledim dört gözle. Okulun yolu bekledim. Gençler sınavdan çıktığı zaman ben istiyordum bütün çocuklar kazansın yani. Her gelene soruyordum. İnşallah yapmışsınız. <laughs> Bazen diyor biz yapmışız amca. Bazen ağlıyordu. Biz yapamamışız. Teselli ediyordum onları. Kazanmamışsa dünyanın sonu değil dedim. İşte ben de hiç okumamışım. Keşke okusaydım. Yani böyle bu duygudaydım. Çimen sınavdan çıktığı zaman ben onu gördüğüm zaman sanki ben profesör olmuşum. Yani ben öyle seviniyordum. Yani ben okumuşum, ben kazanmışım. Koştum, sardım, gözlerinden öptüm. Dile getiremem yani o duyguyu, o sevinmeyi dile getirmek biraz zor olur yani. <laughs> Hem mutluydum hem sevinçliydim. İlk Çimen'e yetiştiğim zaman dedim kazanmışsa kazanmamışsa önemli değil. Önemli olan sevmektir birbirimizi. Birbirimize sahip çıkmaktır, destek vermektir. Ben hep o mücadeledeydim. Şimdi zengin bir insanın çocuğu okula giderse ayrıdır. Fakir bir insanın çocuğu okula giderse farklı bir duygudur. Maddi imkansızlıklarla o duruma getirdiğim için çok sevinçliydim yani. <laughs> Şu anda kızım İstanbul'da okuyor. Yeditepe Üniversitesi'nde. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Öğrencilere, çocuklara sahip çıkan herkese buradan selam ediyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum.
Ufakken beni okutturmadılar. O zaman yollar kapalı olurdu. Bizim bir mezramız var köyde biraz uzak. Aslında biz orada kalıyorduk, onun için okuyamadım yani. 5-6 kilometre köyden uzak. Burada kalacak ev de yoktu kalsaydım. Şu zamanın imkanı olsaydı ben okurdum yani. Burada köyde okumasaydım Muş'ta okurdum. Devlet beni pansiyona alırdı, okurdum. Ama o zaman imkan yoktu. <laughs> Ya okusaydım hiç olmasa hiçbir şey olmasaydım okuma yazmayı bilirdim. Bir yere gittiğim zaman rahat giderdim. Sormak zorunda kalamazdım. <laughs> Bu yönden yani okumak güzel bir şeydir. Kayıp altın gibidir. Kim ararsa o bulur. Ben hiç aramadım, bulamadım yani. Biz sabah, öğlen, akşam bunları yemliyoruz. Ev tavuğudur, yumurtalıyor. Yumurtaları fazla olursa satarız yani. Cü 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 cü. Burası Muş Bahçeköy. 30 kilometre Muş'tan uzak. Ben bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. Hep hayvanların arkasında çocukluğum geçti. Çobanlık yaptım, köy işlerle uğraştım. Bir arada biraz tarla marla da ektim. <laughs> Babam yapardı, ben babamdan öğrendim. Babam erken yaşında kaybettiğim zaman mecburen ben yaptım yani. <laughs> Babam, ben burada değildim. Ben askere gittiğim zaman sağdı. Askerden döndüğüm zaman vefat etmişti. <laughs> O zaman telefonu yoktu. Mektuplaşıyordu ama mektuplar kimse bana söylemedi. Babam vefat etmiş. Buraya geldiğim zaman komşular geldi, akrabalar geldi. Babamı sordum, dedi aşağı köye gitmiş, gelir. Akşam oldu gelmedi, anladım. <laughs> Vefat ettiğini anladım. Ölüm Allah'ın emridir. Herkes ölür. Şu anda ahırdayız, kuzuların içindeyiz. Doğuda hayvancılık para kazandırmaz. Niye? Mesrefi çok olduğu için 6 ay kar, 6 ay yaz olduğu için koyun başı her gün 1'e kilo saman yese 6 aydan 180 gün oluyor. Bak 1'e kilo yese 180 kilo koyun başına 180 kilo saman geliyor. Samanla olmuyor. Müddet uzak olduğu için arpa yem vermek zorunda da kalıyor. Yeni doğduğu zaman pek mesrefi yok. Niye? Süt emiyor. Bir aylık 40 gün olduğu zaman yavaş yavaş yem yemeye başlıyor. 1-2 ay orada yem veriyorsun. Zaten bahar geliyor, bahara çıkıyor, yaymaya çıkıyor. Ama koyunun mesrefi çok yani büyük hayvanın mesrefi daha çok. Kar yağdığı zaman yani yeme başladığı zaman hayvan başı günde 2 kilo saman yer. Sade saman verirse. Ama 1 kilo saman, 1 kilo da arpa verse günde yeterli geliyor yani. Zaten saman vermese bahara yetişmez. Hayvan zayıflanır, telef olur gider yani. Bir hayvanın mesrefi günde 10 TL mesrefi var. Arpayla beraber 20 TL mesrefi oluyor. Sen bunu 3 ay 4 ay beslediği zaman dünyanın parasını tutar yani. Onun için kazan kalmaz zaten. Ben her sene kuzularımı satıyordum, sütümü satıyordum, arpasını da alıyordum, yemi de alıyordum, samanı da alıyordum. Ama bu sene hep cebimden saman aldım yani. <laughs> İlaç var, ilaç alıyorsun bu sene zaten şap hayvanı bitirdi. İlkbahardan hayvan Şapa düşmüş, hele de şap devam ediyor. Bir şişe 500 lira olmuş. 10 hayvana vursa bitiyor o ilaç yani. Yine almak zorunda kalırsın. Bunun çobanlığı var, ilacı var, banyosu var, merası var, veterineri var, ne bileyim her şey de var. Yani sana verdiği şey hep sana kalmıyor. Zaten zor iş olduğu için hiç kimse yapmak istemiyor. Valla bizden sonra hep dışarıda almak zorunda kalır Türkiye. Gençler hep kaçıyor. Bizim gibi yaşında insanlar yapıyor. Senin gezme şansın yok. Her gün dağdasın, çamur, yağmur, kar, fırtına ne olursa olsun dışarıdasın yani. Hayvan öyle bir şeydir. İnsanın babası ölse adam şeyini terk edemiyor sürüyü. Ama inşaat olursa, başka bir şey olursa sen işi bırakır gidersin. Bir ay, 2 ay, 3 ayda gelmezse bir şey olmaz. Hayvancılık öyle değil. Hayvan zor bir iştir. Çobanların bir bakanı olması lazım. Sigortası devlet tarafından vermesi lazım. Çobanlara sahip çıktığı zaman belki de bu işi üretebiliriz yani. Valla ben hayvanlarla çocuklarımı besledim. Hayvanların bana verdiği kazançla çocukları okula gönderdim. Evim geçim kaynağı hayvanlardır. Hem keçi, kuzu fark etmez yani. Çimen bahsettiği kuzu şu beyazla siyah kuzu. Sordu işte baba kuzum var mı dedim. He var. Hele duruyor, ben bakmak zorundayım. Ya zaten bir ananın baba görevi çocuklarına dua etmek, bütün çocuklara dua etmek, kendi çocuklarının içinde de dua etmek. Ben buradan oraya kadar seni selam ederim, gözlerinden öperim. Bütün senin öğrenci arkadaşlarına selamı söyle.
Öpüyorum hem seni hem anneni Ben de.
Arkadaşlarına güzel davranmak zorundasın. Büyüklerine çok saygı yapmak zorundasın. Yani ben bunu her zaman sana söylüyorum yani.
Yok baba, aynı senin öğrettiğin gibi yani küçükten beri ne gördüysek aynı o.
İnşallah hep öyle kalacaksın.
Üniversiteye geldik birlikte.
Yani insan ne kazanırsa sevgi saygıdan kazanır yani.